Şu büyük eve gitmeye çalışacağım. Gidebilirsek tabii. Arkamda sürü geliyor. Hayır. Hayır, nasıl takılırım ya? Canıma bak. Abi inanmıyorum ya. Bir de takılıp ölseydim. Headshot yedim ya. Biri geldi üstü ama. Kim geldi anlayamadım. Tam bunu da aldık. İyi güzel. 2 kişi kaldı. Fazla birileri indi. Birileri indi.
Biri daha indi ama. Nerede? Aman da aldık. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle ekranlara çift tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Aynen kanka, aynen. Aynen aynen. Biz de düştük buna. Ne var? Oo, MG. Oo. Süper. <laughs> Seneye görüşürüz. Teşekkür ederim. Aynen, seneye görüşürüz arkadaşlar. Ya ben onu yayın sonu diyecektim ya. Seneye görüşürüz'ü. Ama işi bozdunuz ya. <laughs> Allah! Bak kanka. Kanka olmuyor böyle şeyler bak. Bak. O bayıldı mı? O bayıldı mı? İki kişi, bir kişi daha gözüküyor ama. Aa! Nasıl ya? Bunun hakkı mı varmış? Ulan aklım çıktı. Niye söylemiyorsunuz hakkı var diye? Ben de hakkı yok diye rahat rahat dolaşıyorum valla. Emre teşekkür ederim. Beni sevleri attığınız için teşekkürler arkadaşlar. Beni sevler önemli. Ekibime katılırsanız çok memnun olurum. Hadi gidelim. Şu ilk önce kaldırmaya gidelim. Aa, var adamlar. Gördüm. Kaplana bindiler. Nereye gidiyorlar?
O aşağı indi zannettim ben. Aşağı inmemiş. Abicim niye oyalıyorsun insanı ya? Ah Topik ah. İsmi de Topik'miş. İnsan ismini niye Topik yapar ya? Başkası var mı acaba? Ya bu hangi kaldırmadan kaldıracaklar ki bunlar adamlarını? Ona göre gitsek keşke. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle beğeni yaparak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüm birini. Galiba gerçek adammış. Bot zannetmiştim. Bot değilmiş arkadaşlar. Biraz kasma var. Birazcık kasma var. Burada biri var. Birileri var. Tamam, bunu da aldık. Adam gördüm orada ama. O da beni mi gördü?
Abi alan burada değil miydi? Tamam. Aşkım adamlar var şu an. İçerim dur. Karşıdan adam mı zıplıyordu? Ya headshot yedi. Oha ya. Ulan beni bir headshot'a düşürüyorsunuz. Hain insanlar. Şu an içemem. Şu an içemem. Oha o ne lan? Tamam onları aldık. Bir kilim daha geldi. Arkadan da adam geliyordu bu arada ya. Onu unuttum biliyor musunuz? Arkadan bir adam geliyordu, hatırlıyor musunuz mu? Şuraya da bir sis. Tamam. Onu da aldık. Gördüm diğer adamları.
Mermim kalmadı. Mermim kalmadı. Oo, son adammış. İyi, süper. Çok iyi. Çok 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 iyi. Elimize emeğimize sağlık.